Amerika'nın bağrı Williamsburg'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden ne bugün? Çarşamba. Çarşamba gününde bugün ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Dışarı çıktık. Ve Uber yapmayı planlıyordum. Fakat Uber işi biraz yalan oldu. Çünkü benim telefon internet biraz zor çekiyor. Ve zor çektiği için problemler yaşıyorum. Bu yüzden İnternetimi kullanamadığım için yapmıyorum. Şimdi bugün neden bahsedeceğim? Bugün vize olaylarından bahsedeceğim. Vize olaylarından bahsedeceğim. Buraya geldiğiniz zaman ilk yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar, vizeye girdiniz. Hepiniz çok sakin olmalısınız. Bu bir. Vizeye girdin. Tamam mı? Çok sakin. Bak ben buraya geldiğimde, Amerika'ya geldiğimde sıfır İngilizcem vardı. Sıfır. Koskoca bir sıfır. Şaka yapmıyorum. Abi çok sağlam ezberledim. Tamam mı? Ezber yaptım. Ezber bir kağıda yazdım böyle. Sorabileceği bütün soruları yazdım ama. Sorabileceği bütün soruları yazdıktan sonra abi çıktım ve dedim ki ben bu işi yapacağım. Ya gideceğim ya da gitmeyeceğim. Çünkü gitmezsem benim için ne değişecekti? Fazla da bir şey değişmeyecekti. Çünkü ben Amerika'da olmasaydım Türkiye'de zaten bir işim vardı. O işimde devam edecektim. Ama gel gelelim ki geldik. Buradayız. Amerika'dayız. Ve size buradan sesleniyorum. Tecrübelerimi biraz aktarıyorum. Böyle aktarmaya çalışacağım. Sonrasında abi vizeye girdin. O koskoca böyle güvenlikli o şey binası var ya, oraya girdin. Oraya girdikten sonra, konsolosluk binasına girdikten sonra heyecan yapmıyorsun abi. Konsolosluk binasına girdin. Orada zaten bir sürü güvenlik önlemleri var. İşte birinci kapıdan geçiyorsun, ikinci kapıdan geçiyorsun. Ondan sonra ikinci kapıdan geçtikten sonra ileriye gidiyorsun. İleride asansör var, asansöre biniyorsun. İkinci kata çıkıyorsun. İkinci kattan sonra zaten insanlar yürüyor. Siz de göreceksiniz. Takip ede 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 gidin. Kimse orada size çıkıp da ya niye sen buraya geldin, burada ne işin var gibisinden bir soru sormuyor.
Neyse oraya girdin. Çok sakin olun. Çok sakin bir şekilde. Abi selamun aleyküm, aleyküm selam. Ben nereye gidiyorum? Şuraya gidiyorum. Size soracakları sorular basit. Amerika'da nereye gidiyorsun? Amerika'da nereye gidiyorsun? Amerika'da ne iş yapacaksın? Ve sizden beklediği tek şey ne biliyor musunuz? Nasıl geri döneceksin? Ne zaman geri döneceksin? Geri döndüğünde ne yapacaksın? Bunu soruyor. Sana diyor ki geri döndüğünde ne yapacaksın? Bana bunu anlatır mısın? Geri döndüğünde onları ikna edici bir şeyler söylemen gerekiyor. Mesela ben şunu söylemiştim ilk vizeye girdiğimde. İlk girdiğimde söylediğim şey şuydu. Ben dedim geri döneceğim. Geri döndükten sonra 2 yıl içerisinde, çünkü benim tecrübem içerisinde de kendi restorantımı açmayı planlıyorum dedim. Bu şekilde konuştum. Ondan sonra dedi ki tamam dedi, direkt good luck dedi. Verdi abi pasaport şeyime. O kağıdı elime verdi. Kağıtta baktım. Abi arkama bile bakmadan koşarak çıkmaya başladım. <laughs> Yani arkama bile bakmadım. Koşa koşa çıktım abi oradan. Aldıktan sonra zaten haydi bay bay. <clears throat> Sonra nereye geliyoruz? Aldık, vizemizi aldık. En son uçaklarımızı planladık. İşte uçuşlarımızı, biletlerimizi aldık. Bana totalde mal olan fiyat, o zamandan bahsediyorum, 2022'nin başlarından bahsediyorum. Bana mal olan fiyat totalde 4500 dolardı. 4500 dolara ben Amerika'ya bayak bastım. Ama cebimde ne kadar vardı bil bakalım. Totalde 500 dolar param vardı. Hiç para yok. Sıfır. Sıfırla geldik yani. Amerika için 500 dolar para değil. <coughs> Neyse. Sonrasında buraya geldik. Abi burada işte çalışmaya başlayacaksın. SSN lazım. SSN diyorlar. SSN alman gerekiyor. Social Security Number. Social Security Number alman gerekiyor. Social Security Number'a gittik. Social Security Number'ımızı işte oraya talepte bulunuyorsun. Ben buraya işte şu şu vizeyle geldim. İşte şunu yapacağım. Şurada çalışacağım. Bunu veriyorsun. Evraklarını veriyorsun. Onlar da okeyliyorlar, çekiyorlar. Ama bu işlem var. Uzun sürüyor. Nasıl geliyor? Bu adamlar sana kart gönderiyorlar. Tamam mı? Bu adamlar sana kart gönderiyorlar. O kartı alıyorsun. O kartla beraber çalışmaya başlıyorsun. Bu yüzden bu kartın geliş süreci var. Bana ne kadar da gelmişti? Üçüncü haftamda geldi. Ben buraya geldim. 3 hafta boyunca hiçbir şey yapmadan bekledim.
Çünkü hiçbir şey yapamazsın. Elinden hiçbir şey gelmez. Yani evet, geldiğinde direkt çalışmaya başlayabilirsin. Oraya buraya gidebilirsin. Hani bu kaçak çalıştıran yerler varsa oralara gidebilirsin. Fakat şöyle bir şey var ki bu iş biraz zor. Yani eğer zaten Social Security'de zaten Social Security yoksa zaten kabul etmiyorlar. Eğer Social Security'ni de alamazsan, almadan çok zor o iş. Yani çalışamazsınız. Çok imkanı yok gibi bir şey. Sonrasında <clears throat> banka hesabı. En önemli şeylerden biri. Banka hesabı çıkartacaksın. Buraya geldin, gideceksin. Bank of America var. İşte diğer birkaç tane daha banka var. Wells Fargo var. Onlara falan gideceksin. Direkt banka hesabı çıkaracaksın. Banka hesabını çıkarttın abi, değil mi? İlk gelir gelmez zaten yapacağınız ilk şeylerden bir tanesi daha var. O da ne yapmanız gerekiyor? Numara almanız gerekiyor. Numara işi de ilk biz buraya geldiğimizde bize dediler ki işte ya şey Verizon'dan vermiyorlar. Verizon'dan şey vermiyorlar. Öğrencilere kart vermiyorlar. İşte sim kart vermiyorlar. Hiç oralara uğraşmayın falan filan. Lan dedik ne alaka? Niye böyle bir şey yani? Ondan sonra gittik boktan bir neydi? Boost muydu? Öyle bir şey marka. Ondan sonra gittik abi, oradan dedim ki böyle böyle bana dedim kart çıkartalım telefonun üzerine. Bana dedi ki senin dedi kartın çıkmaz, olmuyor. Senin dedi kartın şey değil, uygun değil bu işe dedi. Senin de telefonun buranın sim kartını şey kabul etmiyor. Allah Allah dedim, yeni telefon alacağız yani. Aa, geldik cebimizde 500 dolar para var. Lan yeni telefon alacağız. Dedim hadi lan dedim oradan. Ben dedim almıyorum telefon telefon. Ben dedim almıyorum abi telefon telefon. Sonrasında geçtim abi oturdum. Konuşmuyorum lan dedim kimseyle. Şey de yapmıyorum. İletişim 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 yok bundan sonra kimseyle dedim. Direkt şeye dışarı çıktım, banka oturdum abi. Bunlar, keyfim de yerinde çünkü Amerika'ya gelmişsin oğlum yani. Bakıyorsun şöyle o işte Amerika'dasın artık. Hani artık umrunda değil hiçbir şey. Amerika'ya kadar gelmişsin. Bundan sonrasını işte bir şekilde zaten bir çözüm yolu bulup halledersin. Dedim cebimde para olunca dedim hallederim. Ondan sonra <clears throat> tabii cebimizde kart şey yok. Sim kart yok falan. Ondan sonra bir gün diyor ki lan şu Verizon'a bir uğrayayım. Bir bakayım. Abi Verizon'a girdik. Dedik böyle böyle ya bu kart çalışmıyormuş. Diğer tarafta işte diğer o Boost işte bilmem ne şeyini de denedik. Adam bize çalışmadığını söyledi.
Bunun doğruluğu nedir? Sizden de alabilir miyiz falan dedik. Ondan sonra verin dedi, bir bakalım. Abi kadın kendi kartını çıkarttı. Benim telefona taktı. O çalışıyor dedi. Bu telefon çalışıyor yani herhangi bir problemi yok. IMEI'sinde, osunda busunda hiç problemi yok dedi. Bu dedi çalışıyor. E dedim o zaman sizden alabilir miyiz? E tabii ki alabilirsiniz dedi. Şaşırdım kaldım. Ulan buraya gelmişim ben internship programıyla, bir yıllık öğrenci vizesi programıyla. E abi bana dedi ki çalışıyor. Alabilirsin. Allah Allah. İyi dedik, tamam yapalım. Abi 5 dakikada tak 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 halletti. Onu aldı, bunu aldı. Numara verdi bana. Hop. Tamam. Aldık, bitti gitti. Onları da yapacaksın. Onları yaptıktan sonra Social Security'ni bekleyeceksin. Social Security'nin geliyor. Gelir gelmez çalışacağın yerde işe başlıyorsun abi. Olayım bu. Başka ne abi, sıkıntı çektiğim bir şey var mıydı? Başka ilk zamanlarda sıkıntı çektiğim bir şey yok. <clears throat> Bizim burası biraz da küçük. Yani Williamsburg köy gibi bir yer aslında baktığın zaman. Bizim olay böyle gerçekleşti. İlk geldiğinizde öyle gidip de sağdan soldan şey yapmayın. Böyle alışverişler yapmayın geldiğinizde. Yani gelir gelmez işte oraya gideyim, aa şunu alayım, bunu alayım. Ya bunlara zaten vaktiniz olacak. Ben kendi açımdan söyleyeyim. Ben daha telefonumu bile değiştirmedim. Hala Türkiye'den getirdiğim telefonumu kullanıyorum. Hala onu kullanıyorum. Yani telefon ihtiyacım bile olmadı. Telefonu bile almadım. Şu sıralar düşünüyorum. O da yavaş yavaş bozulmaya başladı yani. Bu yüzden telefonu değiştirmeyi düşünüyorum şu sıralar. Neyse daha ne kadar oldu işte ben buraya geleli? 1,5-2 yıl oldu. Aynen. Bir buçuk yıl işte. Bir buçukla gireceğim. Pardon. Bir buçuk yıla gireceğim. <clears throat> Daha yeni yeni böyle ulan alsam mı acaba falan. İşte araba alayım, onu yapayım, bunu yapayım. O heyecanlara girmeyin. Evet, araba ihtiyaç. Burada gerçekten çok ihtiyaç. Çünkü en ufak ulan bir bakkala gideyim desem bile arabayla 10 kilometre en az yol gitmek zorunda kalıyorsun. Öyle bir sıkıntısı var buranın. Onun dışında başka şu an anlatabileceğim başka ne var? Başka şu an için bir şeyim yok. Ama dediğim gibi buraya geldiğinizde ilk yapmanız gereken banka kartı, banka kartı, Social Security Number, Social Security Number. Kaçak gelmediysen, kaçak geldiysen onun belli işlemleri var işte. İşte seni birkaç şeyde bekletiyorlar. Birkaç ay bekletiyorlar. Hapishane gibi bir yer yani. Mülteci kampı gibi bir yerde bir arkadaşım vardı, o anlattı. Mülteci kampı gibi bir yerde bekliyormuşum falan.
O tarz şeyler de oluyor. Yani hapiste falan kalıyorsun belli bir süre. Oradan çıktıktan sonra işte şeye geçiyorsun. Sana böyle bir şey veriyorlar. Telefon gibi bir şey veriyorlar. O telefondan böyle konumunu doğrulamak zorundasın devamlı falan. O tarz sistemleri var. Tam olarak emin değilim, net değilim. Konumuza dönelim. Social Security alıyorsun. Social Security aldıktan sonra numaranı, numara zaten ilk geldiğinizde ilk yapacağınız işlerden biri olacak. Bunları alıyorsun. <clears throat> Bunları aldıktan sonra Amerika'da yoluna bakıyorsun. Paranı kazanmaya başlıyorsun. <clears throat> Paranı kazanıyorsun abi. İyi güzel paranı kazanıyorsun. Ama ne kadar kazanıyorsun? Bak buraya geleyim ben. Veya buraya gelmesem mi acaba? Buraya gelmesem mi acaba? Veya buraya geleyim ben. Çünkü bunu gelmeden önce öğrenmeniz, bilmeniz gereken bir şey bu. Buraya gelmeden önce abi bir iş görüşmesi, bir mülakata giriyorsunuz değil mi? O mülakatta bak job offer gönderecekler size. Bu job offer'da abi kesinlikle 12 dolarları, 13 dolarları, işte 10 dolarları kesinlikle kabul etmeyin. Niye biliyor musunuz? Abi 10 dolarlar, 12 dolarlar Amerika'ya geldiğinde sen hiçbir şey yapamazsın. 12-13 dolar parayla, bak ben buraya geldim 13 dolar parayla. 13 dolar paraya geldim ben buraya. En büyük hatam belki buydu. 13 dolar paraya geldim. 13 dolarla ben burada bir yıl boyunca para biriktiremedim. Biriktirdim ama nasıl biriktirdim? Şöyle biriktirdim. Abi her şeyimden kıstım. Yemeden içmeden kıstım. Ondan bundan kıstım. He, yedik mi zamanı geldiğinde yedik. İşte arabamızı da aldık. Şeyimizi de yaptık. Ama abi o paralara buraya gelip çok zor yaşarsın. Ben arkadaşlarımdan da duyuyorum. O insanlardan da o insanlar da söylüyor. Adam diyor ki 16 dolar, 16 dolara biz buraya anlaştık. Geldik. Colorado'da diyor yaşanmıyor diyor. Ev kiraları diyor 2000 dolar diyor burada diyor. Anladın mı? Neyse sonuç itibariyle 13 dolarlara, işte 12 dolarlara sizi buraya sadece affedersiniz ama amele niyetine alıyorlar. Amele gibi geliyorsun abi. Burada çalışıyorsun, çalışıyorsun, çalışıyorsun. Ondan sonra bir yılın sonunda döneceksen dönüyorsun. Zaten bir yılın sonunda hiçbir şeyin kalmıyor. Mecalin kalmıyor. Ya diyorsun anasını avradını diyorsun. Ben ulan buraya bunun için mi geldim diyorsun. Türkiye'de diyorsun böyle böyle şeyim vardı. Ben kendi açımdan konuşacak olursam Türkiye'de benim bir mesleğim vardı. Türkiye'de belli bir pozisyonum, belli bir kariyerim vardı. Her şeyi bıraktım, buraya geldim. Ne yapıyorum? Stajyer.
Stajyer olarak çıktım geldim. Şimdi değiştirdik işte, işimizi değiştirdik, gücümüzü değiştirdik, vizemizi değiştirdik işte, bazı şeyleri yönümüze bakmaya çalışıyoruz şu an. Ama dediğim gibi bazı şeyler yani ucuz paralara anlaşıp da gelmeyin buraya. Ucuz böyle az az paralara anlaşıp gelirsen burada affedersin ama ameleliğini yaparsın. Başka da bir şey yapmazsın. Seçtiğiniz yere çok dikkat edin. Seçtiğiniz yer aşırı aşırı önemli. Çünkü gittiğiniz yerde sizi tatmin edecek şeylerin olması gerekiyor. Veya ikinci iş yapmak istiyorsan, çünkü Work and Travel'da yapabiliyorsun. İkinci iş yapmak istiyorsan ikinci işi yapabileceğin bir yerlere gitmen gerekiyor. Gitmen gerekiyor. Şimdi diyorlar ki mesela ya ben giderim ulan hiç yoktan giderim Uber yaparım, DoorDash yaparım, şunu yaparım, bunu yaparım. Ya kardeşim yaparsın. Yaparsın, evet yaparsın ama aldığın arabanın masrafı, senin yediğin gaz, onun dışındaki paralar, bunlar sana yetecek mi? Ulan zaten sana günlük, ben buradan bahsedeyim sana. Günlük 120-130 dolar para yapıyorsun. Tamam mı? 120-130 taş çatlasın. O da sabahtan akşama kadar çalışıyorsun. Günlük 120-130 dolar para yapıyorsun. Bak 130 dolar. Bunun gaz masrafı var. 130 dolar. Benim kendi arabamdan bahsedeyim sana. Bundan önceki arabam daha da çok yakıyordu. Kendi arabamdan bahsedeyim. Abi bu araba 100 mile'da işte ben 150 mile'da 100 dolar falan paraya tekabül ediyordum aşağı yukarı. Uber yaptığım zaman. 100 dolar tamam paraya tekabül ediyorsun. Bunun zaten 25 doları 20 doları şey bunun 20 aşağı yukarı 20 dolar, 15-20 dolar. Bunun 20 doları zaten Uber. Arabanın 100 mile yaptın. O arabadan şeyden eksiliyor. Tekerinden yiyor. Ondan sonra arabanın motorundan yiyor. Bir de kötü bir araba aldıysan yani işte ya işimi görsün diyerek bir araba aldıysan ondan da yiyor. Arabanın tak diye bir yerinden bir masrafı çıkıyor. O yüzden abi geldiğin zaman tamam hani bu da şey. O yüzden sen o harcamaları da yaptırıyor sana. O harcamaları da yaparsan bu sefer diyorsun ki ulan benim cebimde şu kadar para vardı. Bu kadara düştü ay sonunda diyorsun. Düşer. Çünkü sen yaptığın o harcamayı onu düşünerek yapmıyorsun. Onu düşünerek yaptığın zaman senin o 100 dolar, 130 dolardan cebine kalacak olan 70 dolar. Sen gündelik 70 dolar para kazanmış oluyorsun. Mantıklı mı bu? 80 dolar. Mantıklı mı? Gidip dışarıda 13 dolara çalışsan 8 saat daha fazla yaparsın. Daha fazla yaparsın. Açık ve net bir şekilde belli.
O yüzden arkadaşlar geldiğiniz zaman seçeceğiniz yer, çalışacağınız ikinci iş, seçeceğiniz yer çok çok önemli. Ya genellikle böyle otel gibi yerlere girmeye çalışın ki biraz daha böyle şeyi rahatlığı biraz daha fazla olsun. Eğer ki böyle McDonald's, işte ne bileyim siz söyleyin, McDonald's olsun. Ondan sonra yok KFC'sidir işte abur cubur böyle ufak restoranlara gelirseniz, Subway'dir falan. Buralara gelirseniz düşük maaş verirler. Çalıştırırlar sizi. Çalıştığınız zaman para da kazanamazsınız adam akıllı. Kazanamazsanız Allah belasını versin, Amerika'nın durumuna döner. O yüzden seçeceğiniz yeri iyi bilin diyeyim. Burada da sonlandırayım. Sonlandırayım bu videoyu. Zaten 20 dakika olmuş şimdi. Bu videoyu sonlandırayım. İşte daha sonraki işte şeylerde nasıl araba seçmeliyiz? İşte çünkü araba seçmek Amerika'da ciddi manada problem bir durum. Yani Amerika'da Amerikalılar arabalarına bakmıyorlar abi. Amerika'nın nereye gidersen git, neresine gidersen git, Amerikalılar arabalarına bakmıyorlar. Bu bakanını çok nadir bulursun. Mesela Türkiye'de şeydir ya, işte arabanın köşesi çizilmiş, şöylemiş, böyleymiş. Geçen gün ben yolda gidiyorum. Neyse bunu diğer videoya anlatayım çünkü çok uzayacak, böyle uzayıp gider, sizin de canınızı sıkmayalım. Bu yüzden arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beni bir dakika çevirmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.